Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün ayıcığımızın içinden ne çıktı? Sürpriz yumurta.
Yani marketten.
Bakalım sürpriz yumurtalarımızın içinden neler çıkacak arkadaşlar.
Ben şunu açamadım, açamadım.
Aa, ben nasıl açacağım ya? Açalım.
<laughs> Peki ben açabileceğim mi baba?
Ver.
Dur Zeynep, aynı anda açalım. Bunlar da çikolatalarımız.
Al bakalım.
Birazdan canı çekerler sizin. Aa.
Evet, oyunları sonra yersiniz.
Oyunlar diyorsun.
Oyuncaklarımıza bakalım biz neler var.
Anne oyun diyorsun. Allah. Ben açamadım.
Aa, hiçbir şey açamıyorsun.
Hey. Aa. Ya. Veremedim.
Aç bakalım. Aa, gene oyun kartlarından çıkmış Zehra.
Yine Zeynep'in şeyinden çıktı. Şimdi kız.
Zeynep'e de aa, Zeynep tarak çıkmış.
Ya. Ama bende güzel sneaker var.
Bunu buraya yapıştıracağız. Yapışkan çıkmış böyle. Bunu buraya yapıştıracağız.
Hayır ben.
Şöyle. Bir tarak çıkmış. Bebeğin saçlarını tararsın. Ha şu şöyle. Süs.
Anne bak benimki güzel mi ya?
Çok güzel. Ne o, kutu mu? Bakın bu da böyle.
Şimdi oyun kartları başka.
Şöyle var. Oyun kartları çok güzel. Zehra bu oyun kartlarını çok seviyor. Babanla beraber çok güzel oynuyorsun değil mi?
Evet bence bu oyun gelsin diyorsanız abone olun.
Evet, babamızla bu oyunu oynayalım, videomuz gelsin diyorsanız abone olup beğenin.
Ama büyüğü.
Evet.
Evet. Bir de bu.
Zehra'ya da böyle bir şey çıkmış. Bu ne oluyor? Kutu mu bu?
Evet şunları koyabiliyoruz ya.
Ha, oyun kartlarını içine koymak için kutu.
Ya saçma saçma bir şey yok. Ben...
Ama Zehra bir kere senin şeyinde bebek çıkmıştı değil mi? Çok güzeldi. Kartını böyle koyuyoruz. Bunu da böyle kapatıyoruz.
Hayır anne öyle değil, yanlış.
Bakacağım gerçekten öyle mi? Evet Zehra öyleymiş. Kartları kutuya koyuyormuşsun. Zeynep'in kağıdına bakalım.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Zeynep'inki de evet tarak.
Anne ben de bakabilir miyim Zeynep'kine?
Şöyle bir şey. Zeynep yapıştırsın da öyle. Zeynep önce yapıştır anneciğim şuraya.
Sen de şunu yapamadım.
Şuraya yapıştır. Bunları da böyle ayıralım, tamam mı?
Evet, yeni videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like etmeyi, zile basmayı. Şöyle diyorum ya. Zile basmayı kesinlikle unutmayın.
Hoşçakalın. <laughs>
Kesinlikle öyle.
Bayıldılar.